Merhaba, hoş geldiniz dersime. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. O olmadı mı diğerlerinin hiçbir hükmü yok çünkü. on ikinci sınıf Türk Dili ve Edebiyatı konu anlatımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz kıymetli dostlarım. Hala birinci ünitedeyiz. Bu dersimizde ilk örneklerden günümüze Türkçenin önemli sözlüklerine bakacağız. Bu dersin ücretsiz P D F desteği bu videonun açıklamalar kısmında mevcuttur. Oradan bilgisayarınıza, tabletinize indirip gerekli tekrarları, ne yapayım bu adamı yüzü gözünü <laughs> görmek istemiyor dediğiniz zamanlarda P D F üzerinden de tekrarlarınızı yapabilirsiniz. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi Türkçenin sözlükleri oldukça geniş, yüzlerce yıl geçmişe dayanan bir konu başlığıdır. Çünkü Türklerde sözlükçülük geleneği oldukça eskidir. Neredeyse bin yıllık bir geçmişi olan Türkçe sözlükler listemizi gelin tek tek sıralayalım. Mesela en meşhurlarından biri Divan-ı Lügati Türk bin yetmiş dört yılında Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmış. Bugün bilinen ilk Türkçe sözlük, ilk gramer kitabımız Divan Lügati Türk. Kaşgarlı Mahmut tarafından iki yıl içerisinde yazılıyor. Araplara hem Türkçe öğretmek hem de Türkçenin Arapça karşısında erimesini engellemek, Türkçenin gelişmiş bir dil olduğunu göstermek için yazılan bu sözlükte yedi bin beş yüz kelime yer alır. Eser sadece sözlük değil, aynı zamanda o dönemin, özellikle sözlü dönemin ürünleri olan şiir ve atasözlerini içeren de bir antoloji kitabıdır. Yani yarı ansiklopedik bir eserdir. Ayrıca dönemin Türk boylarının yaşadığı yerleri gösteren içinde güzel de bir harita vardır dostlarım. Oldukça önemli. Bir diğeri Muhakemetül Edep on ikinci yüzyılda Zamahşeri tarafından yazılmış. Divan-ı Lügati Türk'ün tam tersidir dostlar. Zamahşeri tarafından on ikinci yüzyılda Türkçe, Arapça, Farsça ve Moğolca şeklinde hazırlanmış bir sözlük. Harizm Şahı'nın isteği üzerine Türklere Arapçayı öğretmek amacıyla hazırlanmış olan sözlük uzun bir süre medreselerde ders kitabı olarak da okutulmuş. Sözlük toplamda beş bölümden oluşuyor. İsimler, fiiller, harfler, isim çekimi, fiil çekimi başlıkları altında sunuluyor dostlar. Bir diğeri Codex Cumanicus on dördüncü yüzyılda İtalyanlar ve Almanlar tarafından yazılmış. Karadeniz'in kuzeyinde yaşayan Kıpçak Türklerinin dilini Hristiyan din adamlarına öğretmek amacıyla on dördüncü yüzyılda İtalyan ve Almanlar tarafından yazılmış. İki bölümden oluşan sözlüğün adı Latincedir ve anlam olarak Kuman kitabını ifade eder. Eserin içinde Türkçe ve Latince sözlükler, metin örnekleri ve gramer bilgileri de yer almakta. Sözlük yaklaşık altmış yılda birçok kişinin yazdıkları parçaların bir araya getirilmesiyle oluşmuş önemli bir eserdir.
Muhakemetül Lugateyn on beşinci yüzyılda Çağatay sahasının en büyük ismi Alişir Nevai tarafından yazılmış. Türkçenin Farsçadan daha üstün bir dil olduğunu ispatlamak adına yazdığı bir eserdir. Esasında bir dil bilgisi kitabıdır. Alişir Nevai Türkçe hakkındaki görüşlerini de ortaya koymuş. Türklerin sosyal, siyasi, ekonomik, kültürel yaşantısı hakkında bilgi verirken çok sayıda kelimeye değinip onların anlamlarını da açıkladığı için eser aynı zamanda sözlük olarak da kabul görmüş. bin dört yüz doksan dokuz yılında eserini tamamlayan yazar, Türkçenin Farsça karşısında değersiz görülmesine karşı çıkarak edebi bir dil olarak Farsçadan daha üstün bir dil olduğunu ortaya koymak için yazdığı bir eseridir. Evet, Kitab-ı Lugati Vankulu on altıncı yüzyılda Vankulu Mehmet Efendi tarafından yazılmış dostlar. bin beş yüz seksen dokuz yılında kaleme alınmış. Müteferrika matbaasında basılan ilk eser. Önemli bir özellik. Kitab-ı Lugati Vankulu beş yüz adet olarak çoğaltılmış. Arapça Türkçe olarak oluşturulan eserin içerisinde kırk beş bini aşkın madde bulunmaktadır. Evet, Tuhfe-i Vehbi on sekizinci yüzyıl. Hani şu meşhur Sümbülzade Vehbi Efendi var ya, kanalımda da <laughs> videosu var. Zaten aramalara Sümbülzade Vehbi Efendi diye arattığınızda benim videom ilk sayfada mutlaka çıkıyor. O hani meşhur şiiri padişaha sunan şair, şey, şairimiz. İzleyin o videoyu kahve molası videolarında. Sümbülzade Vehbi Efendi on sekizinci yüzyılda yazılmış manzum bir sözlüktür. Farsça Türkçe sözlük olarak bilinir. Peki Lehçe-i Osmani Ahmet Vefik Paşa tarafından yazılıyor dostlar. Osmanlı lehçesi manasına gelen sözlük kitabı iki ciltten oluşur. Türkçeden Türkçe'ye şeklinde hazırlanması önemli bir detaydır ve bu anlamda da ilktir dostlar. Sözlükte Arap alfabe sistemine göre dönemin örnek Türkçe cümleleri listelenmiş. Birçok Türkçe sözcüğün yer aldığı sözlük daha sonraki yıllarda yazılan diğer sözlüklere de kaynaklık etmiştir. Unutmayalım. Lügat-ı Naci, Muallim Naci tarafından yazılır bin sekiz yüz doksanda. Burada Osmanlıca'daki birçok Arapça ve Farsça kelimelerin karşılıklarını görüyoruz. Muallim Naci'nin ölümünden sonra bin sekiz yüz doksan dört yılında yayımlanan sözlükte aynı zamanda Batı dillerinden Türkçe'ye girmiş sözcüklerle birlikte toplamda on sekiz bin madde başı sıralanmıştır diyeceğiz. Kamusül Türki'yi, zaten bu kamusla başlayanların tamamı Şemseddin Sami'ye aittir, unutmayalım. Dönemin en başarılı çalışmalarından biri. Adında Türk kelimesini barındırıp Türkçeden Türkçe'ye şeklinde hazırlanan Kamusül Türki'de sanatçımız Türkçe'ye dahil olmamış Arapça ve Farsça kelimeleri elemiş ve Türkçe kökenli kelimelere öncelik vermiştir. Yabancı kelimeler yerine Türkçe kelimelerin ön plana çıkarması bakımından oldukça önemli bir eserdir dostlarım.
Radloff Lügatı bin dokuz yüz on bir, ünlü Türkolog Radloff, William Radloff tarafından yazılmış. Hani bu Manas Destanı'nı da incelemişti ya. Önemli bir isim. bin sekiz yüz doksan üç bin dokuz yüz on bir yılları arasında bitirilmiş. kırk farklı lehçeden ve ağızdan oluşan bir içeriğe sahip sözlüktür dostlar, unutmayalım. Evet, T D K Türkçe Sözlük. Yaktın bizi T D K. Ah senin bu güncellemelerin yok mu? Yetişemiyoruz hızına. Cumhuriyet döneminde dil alanında yapılan yenilikler ve çalışmalarla sözlükçülük geleneğinde de önemli gelişmeler oluşuyor. Türkçe'ye ait önceki kaynaklar ile yerel ağızlardaki kelimelerin tespit edilmesiyle ilgili Türk Dili Tetkik Cemiyeti, sonradan Türk Dil Kurumu olacak, çalışmalar yaparak büyük bir sözlük hazırlamaya başlıyor. T D K tarafından yapılan çalışmalarla günümüzde de gelişmeye devam eden Türkçe sözlük birçok ihtiyacı karşılayacak niteliğe de sahiptir diyeceğiz. E bunun bir de genel ağa yansımış olanı var ki biz daha çok onu kullanıyoruz. Türk Dil Kurumu bugüne kadar yapmış olduğu çalışmaları internet ortamında da bizle paylaşıyor. Basılı kaynakların dışında sesli Türkçe sözlük kelimelerin telaffuzu noktasında da önemli bir çalışma olarak ön plana çıkıyor. İnsanlar en azından nasıl telaffuz edilmesi gerektiğini de bu çeşit öğrenebiliyorlar. Evet kıymetli dostlarım, teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.